Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
TAMEV Derneği'ne de çok teşekkür ederim.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Emeklerinizden dolayı bizi geldiniz, gördünüz, saydınız, seçtiniz.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Gününüzü bize ayırdınız. Bizim anneler günümüzü kutladınız.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Ayrımcılık etmediğiniz için ve bizleri gördüğünüz için ve bize bugünü yaşattığınız için size TAMEV Derneği'ne çok büyük büyük teşekkürlerimi ve saygılarımı iletiyorum.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez.